Stay on target.
Bayanlar baylar, sevgili dostlar, edoyman Airsoft kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Erkan Doyman. Uzun zamandır deprem dolayısıyla video çekememiştim. Artık bugüne nasip oldu. Tekrardan sizlerle olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Şimdi bugün sizlerle aslında şöyle diyeyim. Hani bu introyu izleyip videoyu kapatmayanlar eğer buradaysa bugün sizlere gerçekten de güzel bir oyuncak tanıtacağım. Firma sizi yanıltmasın. Başlıktaki firmanın ismi sizi yanıltmasın. Marka daha doğrusu. Marka sizi yanıltmasın. Bu marka ve İşgören Silahçılık ve Bolt firmasının gerçekten de bizler için özel olarak hazırlattığı güzel bir modelin benzetmesi diyorum. Kale firmasını biliyor musunuz? Bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Kale firması yerli piyade tüfeklerimizi üreten firmalardan bir tanesi. Bizlere Bolt firması ve İşgören Silahçılık Kale KCR 556 modeline çok yakın bir oyuncak karşımıza sunmuşlar ve bu oyuncağı bizlere böyle bir hizmette bulunuyor. Gerçekten de çok güzel. Canik ve Sar 9 gibi firmaların airsoft oyuncaklarının olması gibi yerli piyade tüfeklerimizin de airsoft piyasasında olması da bizleri çok mutlu ediyor gerçekten de arkadaşlar. Ya şöyle söyleyeyim, hani oyuncak birebir tabi lisansı değil, benzeri diyorum. Burada onu da altında şöyle çiziyorum. Çünkü lisans işlemleri de yasal işlemleri derken tabi birebir benzetemiyorlar. Aynı şöyle düşünün, bazı Glock modelleri, bazı HK416 modelleri ya da bazı lisanssız MK18 modelleri var ya, aynı bu da onun gibi diyebilirsiniz arkadaşlar. Hani birebir çok yakın, %90 oranında bir benzerlik söz konusu. Tabi ben öyle gördüm. Artık kanaat sizin.
Gözüm arada bir hani şu tarafa kayabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim çünkü burada ekranım var. Ekrandan hani oradan kendimi göremediğim için buradan bakıyorum. Hani yanlış bir kayıt esnasında ya da herhangi bir hata olmasın diye lütfen kusuruma da bakmayın ayrıca. Bu arada arkadaşlar Zafer abiden aldığım net bilgiye dayanaraktan söylüyorum. KCR 556'ya çok benzemesinden dolayı Silvan Jandarma Komutanlığı ve Kara Harp Okullarından da bu oyuncağı İşgören Silahçılık'tan temin etmişler eğitim silahı olarak. Bolt firmasını zaten biliyorsunuz. Öncelikle bir kutu dış görünüşünü inceleyeceğiz. Sonra oyuncağın kutu içeriğine bakacağız. Sonra oyuncağın dış özelliklerine bakacağız. Hiç vakit kaybetmeden isterseniz hemen geçin, böyle boş boş anlatarak da olmuyor. Şimdi kutumuz bu şekilde geliyor. Ah. Oyuncak ağır. Onu da zaten ağırlığını şimdi birazdan ölçeriz. Kutusu zaten direkt böyle şuradan açılan kapaklardan değil de direkt böyle iki parça olarak geliyor. O yüzden taşırken dikkatli edin, elinizden düşürmeyin. Bolt firmasının burada zaten logosunu görüyorsunuz. Sağda ve solda uyarılarını görüyorsunuz. Arkada herhangi bir şey görmeyerekten bizi karşılıyor bu oyuncağın kutusu. Şimdi bazı firmalar şunu da yapmıyor bu arada. Bunu da değinmeden geçmek istemiyorum. Bazı firmalarda yok. Mesela LCT firmasında ben bunu şunları göremiyorum. Oyuncak sallana sallana geliyor içerisinde. Gerçekten de hiç güven vermiyor ama bunların olması de bir firma olarak oyuncağın ne kadar değer verdiğinin göstergesi ve oyuncuların ne kadar değer verdiğinin göstergesi. Üst kapak bu şekilde. Üst kapağımızı attık. Üst kapakla artık işimiz yok. Ha. Şimdi kutunun içerisinden bir adet Bolt sticker'ı geliyor. Bunu artık nerenize yapıştırmak isterseniz şöyle şuraya atıyorum. Bir adet <clears throat> Bolt firmasının kullanım kılavuzu. Her zamanki gibi hiç bakmadığımız, içerisindeki neyin ne işe yaradığını hiçbir zaman görmediğimiz, hangi aletleri, edevatları kullanacağımızı gösteren bir adet kullanım kılavuzu. Ve bir adet firmanın kaşeli <clears throat> jül değerlerinin bulunduğu bir kağıdımız var. Atış grafiği var. Şimdi kutu içerisinde şu şekilde geliyor oyuncak. Dur şunu da şöyle koyayım da kapağını. Şimdi kutu içerisinde oyuncak şu şekilde geliyor. Hani cırtlı bir şekilde geliyor ve bu da sallanmayı engelliyor. Dediğim gibi çoğu firma bunu yapmıyor. Benim takıntım yani oyuncağı içerisinde sallana sallana gönderiyorlar. Hatta ben bir dönem oyuncak almıştım. İçerisinde gerçekten ağzı yüzü bir tarafa dağınık bir şekilde gelmişti. O da firmanın çok büyük bir hatasıydı. Firmanın ismini vermiyorum, gerek yok. İşte bu firmanın şu oyuncağına ve oyuncuya ya da son kullanıcıya değer verdiğinin göstergesidir. Ve hemen şu cırtlarından bir kurtulalım. Bir de şurada bir tane aksesuar kutumuz var. Bunun içerisinde hemen bakacağız. Hatta şimdi bakalım. Aksesuar kutusu diye yazmışlar. İçerisinden bir adet metal mid cap çıkıyor arkadaşlar. 125 BB alıyor. Ama siz bunu 125 BB kadar doldurmayın. Sıkışma yapabilir. Bilginiz olsun. Şöyle kablolamasının kaliteli olduğunu gördüğüm bir adet Şöyle şarj kablosunun yedeğinden koymuşlar. Herhangi bir kopma ve şeye karşı. Aynı şekilde bu Tamiya setlerine ait böyle yedek parçalar var küçük. Kablolamalarla ilgili elektrikli işlerinden anlamıyorum. O yüzden hemen geçiştiriyorum buraları. Bir adet benim anladığım kadarıyla şu dipçiyi yerinden sökmemize yarayacak bir adet anahtar var. Şöyle netleme yapabilecek mi bilmiyorum. Makine şöyle bir tutayım. Evet, yaptı. Bir adet böyle bir anahtar bizlere sunmuş Bolt firması. Bu kutuyla da işimiz bitti. Şimdi oyuncağı yerinden bir çıkaralım. Burada bu cırtlar da sürekli yapışıyor, çıkartırken sorun yaşatıyor. Evet. Rahat bir şekilde özgürlüğüne kavuşturduk oyuncağımızı. Şimdi oyuncağın dış görünüşüne, dış özelliğine şöyle bir bakalım genel olarak. Oyuncağımız metal arkadaşlar. Alüminyum metal ama öyle sıradan bir alüminyum metal değil, bildiğiniz ağırlığını hissettiren cinsten. Bu HK'ların HK416 modellerinin ağırlığında gerçekten de kendini güzel bir şekilde hissettiriyor. Şimdi ağırlığını birazdan ölçeceğim sizlere. Handguard'ımız ve dipçiğimiz, pardon, hand grip'imiz ve dipçiğimiz plastik arkadaşlar. Diğer gördüğünüz tüm aksamların hepsi metal. Flash hider'ımız metal, handguard'ımız metal, üst gövde ve alt gövde metal olarak bizlere geliyor. Alüminyum metal olarak geliyor. Hemen şu ilk başta baktığımız zaman burada bolt geçimiz geride kalmıyor. Geride kalmadığı için de burada da şu arkadaşlar, ne diyorduk buna? Şöyle diyeyim, boltu çektiğimiz zaman arkadaşlar geride kalmıyor. Bolt geçi de zaten otomatik olarak işe yaramıyor. O yüzden hop-up'ınızı ayarlarken bu şekilde tutacaksınız ve diğer elinizde de ayarlamaya çalışacaksınız. Bilginiz olsun. Kapağımız, ben şöyle yerine takamıyorum ama kapağımız boltu çektiğimiz zaman yerine şöyle yerinden çıkıyor zaten otomatik olarak bu şekilde işlevini sürdürüyor. Şimdi bu oyuncağı alacak olan arkadaşlara tavsiyem ilk etapta şu dipçik kısmına uygun şöyle dipçik kapağımız var bir tane. Şöyle ben takmadım yerine ama şöyle göstereyim. Şimdi ERG'li olan sistemlerde hani bolt tüpü gerçekten de pardon dipçik tüpü dolu olduğu için arkadaşlar, çünkü ERG sistemi bunun içerisinde o hissiyatı bize vermesi için maalesef burada yer kaplıyor. Pil seçiminizde arkadaşlar şöyle göstereyim tekrardan. İşte şu dipçik kutusuna arkadaşlar sığacak büyüklükte, dur tekrardan göstereceğim ya, içime sinmedi.
Dipçik kutusuna şöyle sığacak büyüklükte bir pil edinmenizi tavsiye ederim. Bu pilin büyüklüğünde zaten İşgören Silahçılıktan teyit ederekten de alabilirsiniz. Şimdi benim çünkü bu oyuncakta en bariz yaşadığım handikaplardan bir tanesi. Yani bir 3 yapraklı bir pili buraya sığdırmak gerçekten çok zor. Özellikle kabloların hep beraber burada yer kaplamasıyla beraber büyük bir şölen oluşuyordu. Çok da fazla kapatamadım. O yüzden dediğim gibi pil seçiminizi şu kapağa göre seçmenizde fayda var. Şimdi oyuncağın aynı zamanda iki tane atış modu var. Daha doğrusu şu atış moduna geçiyor mu? Safe mod, Semi mod ve Full Auto mod olarak da 3 tane modu mevcut. Aynı zamanda katlanır nişangahları var. HK416 tiplerinde çok gördüğümüz bu güzel katlanır nişangahlarda metal aynı zamanda arkadaşlar. Şurada tetik düşürme mekanizması bir işe yaramıyor bu arada. Yan taraflarda M-LOK Rail görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ekipman takacağınız zaman burada ihtiyacınız kadar rail, küçük railler ya da büyük uzun railler takaraktan da burada kendi teçhizatınızı M-LOK raillere göre özelleştirebiliyorsunuz. Alt tarafta, sağ ve sol tarafta M-LOK railler mevcut. Zaten ön taraf komple rail, üst taraf komple rail olduğu için burada herhangi bir sorunumuz yok ama dediğim gibi buralarda rail olmadığı için siz kendi oyuncağınızı özelleştirme opsiyonuna sahipsiniz. Tekrardan dış görünüşüne baktığımız zaman burada Bolt firmasının logosunu ve seri numarasını görüyorsunuz. Aynı zamanda burada üretildiği yeri görüyorsunuz. Burada bir adet sticker'ımız var. Zaten oyun belli bir oyundan sonra ya da belli bir süre sonra zaten çıkartırsınız. Barkodu var. Burada da aynı şekilde modların gösterildiği işaretler mevcut ve hissiyatı çok güzel. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden bir de ağırlığına bakalım. Çünkü hissiyatı çok ağır bir oyuncak. Hemen şurada dijital baskülümüz var. Baskülden şöyle ölçebildiğimiz kadarını bakalım ama kapandı. Bir saniye. Evet, şu an bakıyoruz. Şarjörsüz ağırlığı şu an 2.8 kilogram. Bir de şarjörle beraber ölçecek olursak, neredeydi şarjörümüz? Burada bir yerde olacaktı. Heh. Tamam. Bir de şarjörle beraber ölçecek olursak arkadaşlar, net 3 kilogram. Net. Bu arkadaş tam 3 kilogram. Bir de buna eklenti falan taktığınız zaman 3,5 kilogram, 4 kilograma kadar da yolu var. Tabi işte feneriydi, susturucusuydu, red dot'ıydı, pack box'ıydı falan derken sizi 4 kilogramlık bir canavar bekliyor. O yüzden bu oyuncağı almadan önce kendi taşıyabilme <laughs> gücünüzü göz önünde bulundurarak da tercih edebilirsiniz bu oyuncağı. Şimdi Bolt firması bildiğiniz üzere ya da bilmeyenler için söyleyeyim. Tokyo Marui'de çalışan, Tokyo Marui firmasında çalışan mühendislerin oradan ayrılarak daha sonra kurduğu bir firma Bolt firması. Bunun iç mekanizması da aynı zamanda Tokyo Marui ile birebir uyumlu. Uyumlu olmasıyla birlikte biliyorsunuz Tokyo Marui oyuncakları birazcık nazik oyuncaklardır. Bazı modellerde yüksek FPS'lere dayanacak kadar <laughs> böyle çok fazla güçlü bir gearbox'a sahip değildir. Bu da aynı şekilde çok fazla güçlü bir gearbox'a sahip olmayan bir oyuncaktır. Hemen ben bunu alayım işte 450 FPS'e 500 FPS çıkartayım derseniz bu oyuncak elinizde kalır. Onu söyleyeyim. Bu aldığım teknik bilgiler de bu arada arkadaşlar dipnot olarak söylüyorum. Teknik servis işini sürekli aktif olarak yapan ve sürekli bu oyuncakları elinden geçirmiş ya da bu oyuncağın iç mekanizmasını bilen oyuncaklardır. Pardon, bilen teknik servisteki arkadaşlardır. Firmanın teknik servisindeki arkadaşlara tabii ki de güvenim sonsuz ancak firmadan almak istemedim özellikle bu teknik servis detaylarını tarafsız olması açısından bilginiz olsun. Bu arada bu yayın dediğim gibi daha öncelerde de söylediğim gibi bu tür yayınlarım ben ticari olarak yapmıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tarafsız olması açısından ve biz oyuncuların gözünden bir oyuncağın incelenmesi açısından ticari olarak yapmıyorum, öyle diyeyim. Şimdi o yüzden de tarafsız olan teknik servisteki arkadaşlarıma sordum. Hani dedim ki hani bu oyuncakla ilgili bir teknik bilgi verebilir misiniz? Nelerdir? Şimdi herkes Bolt firmasına ön yargıyla bakıyor ancak Bolt firması dediğim gibi Tokyo Marui'ye çok yakın özelliklerde bir oyuncak yaptığı için aslında Tokyo Marui de biraz nazik bir oyuncaktır. Yüksek FPS'lere zaten çok fazla oyuncak üretmemektedir bu firmalar. Yüksek FPS'te bu oyuncağa dediğim gibi yüklenirseniz bu oyuncak elinizde kalacaktır. Benim size tavsiyem bu oyuncağı kullanın. Bozulduktan sonra el atarsınız. Ne yapmak istiyorsanız ondan sonra yaparsınız. Elbette ki bozulacak bütün oyuncaklar gibi. Hiçbir oyuncağın bozulmaz diye bir garantisi yok bu arada. Şimdi standart bir gearbox'a sahip. Onun haricinde 6.0'lık bir iç namluya sahip ki bu da zaten bu oyuncağın mesafe ve FPS'inin 380-390'larda olmasının sebebinde en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Çok yarım dişli olmasına karşın çelik piston, çelik piston başı ve çelik silindire, bak metal silindire, özür diliyorum bu arada. Metal silindire sahip olması bu oyuncağın iç kalitesinin gerçekten de güzel olduğunun bir göstergesi. Kablolama kalitesinden bahsetti teknikteki arkadaşlar. Kablolama kalitesi gerçekten de çok güzel. Motorunun çok güçlü olduğunu söylediler bu arada. Özel bir motor üretimi olduğunu söylendi. Bir tek korkuları gearbox'lar arkadaşlar. Gearbox'a fazla yüklenmeyeceksiniz. Hani bu yüksek yaydaki FPS'lere dediğim gibi çok fazla direnç sağlamayabilir. Ama onun haricindeki tüm iç aksamlarına gerçekten de çok güzel olduğunun bilgisini net bir şekilde aldım. Gerçekten de geriye tepme hissiyatı bu arada çok güzeldi bu oyuncakta. Şöyle söyleyeyim ben size, hani atışlarda bu arada ilk kez bir ERG oyuncağını, yani geri tepmeli sistem olan bir elektrikli airsoft oyuncağını ben ilk defa uzun süre bu oyuncakta kullandım. Hani daha önce kullanan arkadaşlarım oluyordu. Bir iki atış yapıyordum, geri veriyordum. Ancak İlk defa uzun süre atış yaptığım bir oyuncak oldu gerçekten de bu Bolt 556 modeli. Hatta atış yaparken gerçek bir tüfekle atış yaparmışçasına hani bildiğiniz böyle resmen sert bir şekilde dayadım. Zaten hani videoda da görüyorsunuz. Çok sert dayamama rağmen hani bu geri tepme hissiyatını çok güzel hissettiren bir oyuncak üretmişler. Geri tepme hissiyatını yaşamak istiyorsanız ben hani bu oyuncağı özel olarak tavsiye edebilirim. Abi stok bir şekilde geri tepme hissiyatını bana hangi oyuncak verir derseniz ben bunu sizlere tavsiye ederim gerçekten de. O yüzden bu hissiyatı deneyimlemek <laughs> benim için gerçekten de çok özel oldu. Özellikle KCR 556'ya benzemesi açısından. Şimdi dış görünüşe şöyle baktığınız zaman KCR'nin dipçiği ve hani metal gövde zaten R15 platformu olduğu için birebir benziyor zaten. Yani el kundandan hani birazcık ufak ufak tefek şeyler olabiliyor ama gerçekten de çok güzel benzetmişler diyebilirim bu oyuncak hakkında. Atış testleri depremden dolayı gerçekten de yapamadım. Bu oyuncak bende Şubat'ın başından bu yana var. Ancak dediğim gibi depremden dolayı bir türlü fırsat bulamadım ve atış testi yapamadım. Ancak bundan sonraki gelecek olan tüm videolarda atış testlerini dış mekanlarda size elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Lütfen bu açıdan da kusuruma bakmayın. Bir bucking takviyesiyle beraber çok güzel mesafelere erişebilir. Hop-up sistemini ben gerçekten de çok beğendim. Krytek'e çok yakın bir hop-up sistemi var. Onun haricinde hani benim deneyimlediğim kadarıyla 60 ve 70 metreyi bu halde stok halde öldürmüyordu. 0.25 gram BB ile çok güzel mesafe sağlıyordu. Tekrardan söylüyorum, geri tepme hissiyatı gerçekten de çok muazzam. Yani bildiğiniz sert bir şekilde hani şu burada hissediyorsunuz. Hani burada ve burada hissettiriyordu. Özellikle videolarda hani yanağımı dipçiye çok dayamaya böyle şey yaptım. Hatta orada pis pis de güldüm, lan bu çok güzel tepiyormuş falan dedim. O sırada <laughs> döndüğüm videoda arkadaş sağ olsun videolarda da sizlere sunmuş. Gerçekten de çok güzel bir enstantane olmuş orada. Vallahi arkadaşlar bu oyuncak güzel bir oyuncak. Stok halde size hazır bir şekilde sunulan, ya ben upgrade'le uğraşmıyorum, aynı zamanda ERG ile böyle geri tepmeli böyle hissiyatlı bir şey istiyorum derseniz Bolt firmasının bizler için hazırlamış olduğu KCR 556'ya çok benzeyen ürününü sizlere tavsiye ederim. Tabi ağırlıkla ilgili bir sorununuz yoksa. Böyle bir oyuncağı bana anlatma fırsatı sağlayan Zafer İşgören'e de buradan çok teşekkür ederim. İSG Airsoft'a da buradan çok teşekkür ediyorum. Umarım daha çok video tanıtacağım sizlerle de, böyle güzel oyuncakları da sizlere elimden geldiği kadar da anlatmaya çalışacağım. Vallahi KCR 556 böyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanmış olduğu böyle bir silah benzeri, böyle bir silahın benzerinde bir airsoft replikasında tanıtmak bana nasip olduğu için burada çok gurur duyuyorum. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için arkadaşlar. Airsoft'la kalın. Hoşça kalın.